Sevgili eşim, nasıl hissediyorsunuz efendim bugün kendinizi?
Çok güzel hissediyorum. Doğanın olduğu her yerde, su sesinin olduğu her yerde şahane hissediyorum. Güzel hissediyorum. Doğduğum topraklardayım. Sapanca'da, Maşukiye'de. Bugün sabah kendimizi burada bulduk.
Geleceğe dair neler bekliyorsun hayatında? Neler olsun istiyorsun? Nasıl bir yaşam istiyorsun?
Bir kere insanların adil bir yaşam hakkına sahip olduğu, canlıların, bütün canlıların, insanların, hayvanların, bitkilerin, doğadaki e, tüm varoluşun saygıyla, sevgiyle, şefkatle sarmalandığı bir dünya istiyorum. Böyle dünya insanları olsun istiyorum. Çünkü doğa kendi döngüsünde zaten mükemmel, muazzam bir sisteme sahip. İnsanlar bozmazsa, insanlar e, aslında doğduklarında tam ve bütün olarak onlar da mükemmel, bu uyuma, bu sisteme uyumlu bir tanrı parçacığı olarak doğdular, doğduk ama sonrasında bir şeyler oldu, bozuldu. İşte o bozulan yanlarımız, yönlerimiz her neyse, sevgiyi, değeri, değerli olmayı dışarıda değil de içeride, özümüzde bulduğumuz, o iç kaynaktan beslendiğimiz zaman dünyayı olduğundan daha da güzel hale getirebiliyoruz. Ama aksi halde zarar veriyoruz. Hem birbirimize hem bizden olmayanlara. O yüzden umudumu yitirmiyorum.
Peki bireysel olarak bu güzel yaşamın ve güzel evrenin içerisinde kendini nerede görmek ve bulmak istiyorsun?
Eğer az önce söylediğim şeyler olursa, nerede olursam orada ait ve mutlu, huzurlu hissederim. Ama e, olmadığında kendimi dağın başına alıp götüresim geliyor. Yani dağ başında yaşamak istiyorum. İnsandan uzak, kurda kuşa yakın olmak istiyorum.
Şöyle ş- şunların arasında yani.
Evet. Evet, bu güzelliklerin, bu güzelimlerin arasında olmak istiyorum. O hissiyat geliyor ama onun dışında daha az beton istiyorum. Daha çok yeşil istiyorum.
Ee, kendi özümüzden uzaklaştıkça kendimize de yabancılaşıyoruz. Kendimize yabancılaştıkça kendimizi sevmiyoruz. Sevmeyi bilmiyoruz. Sevmeyi unutuyoruz. Haliyle kendini sevemediği zaman bir başkasını da sevemez insan. O yüzden kendi özümüz doğanın bir parçası. Daha az beton, daha çok doğa, doğal şeyler. O zaman özümüze döneriz ve yumuşacık oluruz. Her şey güzel olacak umuduyla nice senelere.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni teşekkür ederim.
Nice senelere bir tane.